Evet saygıdeğer kardeşlerim, Marauder serisine devam. Tunç Bora ile birlikte karşımızda Not free just skill diyor. Hadi bakalım. Lan vurdurmadı adam. Aha.
Aa vuramadı. Aha helal.
Nasıldı peki?
Çok iyiydi.
<laughs> Bunlar hep dribbling. Dün yaptım, bir saat video çekeceğim. Bir saat dribbling yaptım.
Çok iyiydi şu hareket ya.
O ne?
Füze.
Harbi füze. Al işte.
Bütün şeyleri...
Bunlar hep dribbling dedim.
Aa no.
Gittim dribbling yapamadım. Ya şurada bekledim topu. Bak arkama düştü.
Kendimi gördüm.
<laughs>
Ben şey aldırmadı bana ya.
Ney? Nos mu?
Nasıl alamadım, evet. Hiç hepsini aldı. Aa kaleye gidiyormuş.
Aa.
Lan kaleye gitmiyor. <laughs> Kaleye gitmiyor zannettim. Rahat rahat gidiyor. Ya kaleye gider zannederim. Uzaya gider.
<laughs> O kaleye gitmez.
Güzel top.
<laughs> Bu ne şimdi?
Benim de Nos'um bir saattir şeyim
Allah! <laughs> Adamın ne bileyim öyle bir şey yapacağını ya. En fazla kaleye vurur seker o. Karşı kaleye gider dedim.
yukarı çıkar diye düşündüm ben.
Ha. Ortaya geldi resmen ya.
Ya yok artık.
<laughs> Ya bir de goller yiyoruz yani.
Bu nedir ya?
Aa, F F diyor.
F F next diyor.
Aa, <laughs> hadi bakalım.
Şunlara bir oyna ya. Ah sana da çal.
Daha üçte bak, daha üç buçuk dakikadan fazla var F F filan. Ayıp.
Tamam, tamam o onu dedi zaten, orada ona gelecek şimdi.
<laughs> Orta oldu. Daha üç dakika var. Yani yedi gol oldu, daha üç dakika var. Bas ona. Tamam, güzel. Nasıl olmasaydı daha iyiydi de. Hadi be.
Ay pardon. Helal. Gol mü?
Med. Lan lan. Helal. Takıldık birbirimize ya. Yapıştır. Helal. Sen de o. Of. Helal. <laughs> Sil he, he aynen.
Hamama gitti. Ha, sil.
Sildin orayı aynen. Sildin orayı, helal. Hadi sen de.
<laughs> Yapacak.
<laughs> iki dakika. Daha iki dakika var yani. Hani şu an bile kimin yeneceği belli değil. Adam üç buçuk dakikada diyor ki F F.
Evet.
Ben vurdun sandım biliyor musun? Öyle hataya kandım.
Benim hatam. Vuramadım. Çok geldi. Çapraz geldi. Ben onları vuramıyorum ya. Bak kaldım orada.
Bak bak no comeback falan diyor. Düşüyor bir de bak. Ben de. Eyvah. Ya bu, bu olmadı ama.
Aynı anda sıçıyor. Ko e, konuşmadım. Sen vurunca ben ikinciye çıkayım diyorum. Sen ikinciye de benden önce çıkıyorsun. Ben anlamadım.
Yok orada evet hata yaptım.
Öyle.
Hiçbir topa çıkmıyor o. Vurmamamızı bekliyor.
Evet.
Ama halbuki çok hata yapıyor yani. Biraz ısınalım. Girmeyecek. Lan Nos'a gittim ya. <laughs> Kontrol et.
Aa, bakmıyor muydun?
Baktım da ben duvara sürecek sandım. Da çevirdi, şey yaptı.
Direkt kaleye sür.
Büyük hatalar.
Ortaya atmıştım ama olmadı.
Hadi be. Bu, bu yenilgiyi hak ettik ama ya. Ya çok hata yaptık yani.
Tabii ya, en az dört gol bedava verdik.
Bu yenilgiyi hak ettik yani. Ya adamlar hak etti yani. Yani kötü oynadı, oynuyorlardı. Hak ettiler yani. Hata affetmediler sonuçta. Bizden daha kötü değillerdi.
Evet.
Ama bunlara yakışırdı bak. Oradan comeback yapıp ne oldu ez demek yakışırdı bize.
Katılıyorum.
Abi uyuyamazdı iki gün. Bunlar kim lan? Tiplere bak. Yanılttım seni de.
Yok, önemli değil ya.
Hemen toparladım sonra.
Ya herifi göremedim ya. Aa, önüne bırakmıştım.
Oh.
Ya.
Ben tam uyku saatleri geldi, benim gözüm gözüm bakıyor.
<laughs>
Geri geri falan gidiyorum. Şu gol şeyi güzelmiş ya, siyah.
Siyah ne çözemedim onu da. Bir daha olsun.
Siyah ağaç.
Dikkat etmedi. Ha, ağaç yapraklının siyahı mı? Dereceden düştü herhalde. Ben aldım pardon. Be.
Evet.
Al. Başka bir şey yapamam.
Bir daha vurursun diye tahmin ettim çünkü hep tahmininden iki, iki fazla vuruyorsun.
Yok nos. <laughs> Nosum yoktu. Yoksa tabii ki vuracaktım onu. Helal.
Vuramaz.
Ben de.
Nickler ne ya?
Nickler, resimler herhalde. O bir adam onlar herhalde. Artık oyuncu mu?
Futbolcu falandır belki.
Ah be, kaleye gömersin dedim. Oha, ben de.
Vuramadım.
Oh yeah!
Aa, o ne ya?
<laughs>
Helal, çok iyiydi.
Bir ceiling daha. İşte en sevdiğim arabayla bir de yapmak çok mutlu etti beni. Bir de bir daha değdim şu.
Evet evet. Non, yani farklı bir şeydi o.
<laughs> Hadi be.
Ah!
Lan ben de kaçırdım. Helal. Eyvah ben... Oh! Değmesem ona var ya. Güzel şut. Güzel şut.
Açıldı tutarım diye de tutamadım.
Tutamadı.
Bir açıldı şöyle bir sol yaptı.
Ya açıldı, seni bekledi. Yani garanti edeyim dedi.
Bek.
Ama yapamadı. Eyvah.
<laughs> Çalım sola atsana, sola. Hop. Oh.
Görmedim herifi biliyor musun açıdan ya. Sorry, çok güzel olacaktı.
Geliyor sandım ya. Fake attı bana herhalde. Helal lan. Önüme niye çıkıyorum birader? Arkadaşına bırak topu işte. Ne ne kötü vurdum topu.
Oh!
Ah, kontrol edemedim iyi. Oo güzel. Uf. Eyvah, kaçırdım. Helal. Ben de. Hadi.
Hayır.
<laughs> Denediler de yok, çok kontrollüydüm burada. Bak şu tık. Ona ne diyorlar biliyor musun?
Yapacağım hiçbir şey yok.
Early touch mı? Öyle öyle bir şey diyorlar. Hani normal zamanda değil de hani ha daha erken böyle bir değiyorsun.
Daha erken dokun.
O kelimeyi unuttum şimdi, bir şey diyorlar. O ne?
Füze attım da gitmedi gene.
Al işte. Onu yapınca çok iyi oluyor yani harbiden. Helal, yardır. Helal. Soldayım.
Ya yakalayamadım topu ya.
Aa, niye değdin? Aa!
Sana geri geri açarım dedim de. Olmadı.
Açıldı aslında da. Çok saçma şeyler oldu. Evet. Kardeşlerim. Vallahi çok zevkli maçlar oluyor. Bir yalandan yenildik bir kere. Onu da yapacak bir şey yok. Çok hata yaptık yani. Yenebilirdik de hala. yedi beş falan bitti. Onun haricinde Tunç Bora'yla Marauder serisine devam arkadaşlar. Görüşürüz.